Merhabalar, Çınarköy'deyim yine. Müşterimi beklerken size ufak bir bilgilendirmede bulunayım istedim. Şimdi biliyorsunuz bu rayiç bedellerle ilgili insanlarda çok ciddi bir ikilem yaşanıyor. Ee, malum iki bin yirmi altı için yeni değerlemeler söz konusu. Bununla ilgili şunu söyleyebilirim size. Bir, belediye bizzat ve şahsen gidip bakmak gerekiyor. Telefonla bilgi vermiyorlar. İkinci konu ise son iki günümüz var. otuz bir Temmuz'da askıdan inecek bu değerler. Ee, cadde bazında metrekare bilgisi veriliyor. Oradan kendi evinizin brüt metrekaresini hesaplamak suretiyle, e, iki bin yirmi altı için hesaplanan değerini öğrenmeniz mümkün. Olur da çok farklı ve fahiş bir rakam söz konusu ise bir ile yedi Eylül arası sokağınızdaki tek bir kişinin itiraz etmiş olması kafidir. Ee, onun itirazıyla tekrar değerler gözden geçiriliyor. Umarım her şey gönlünüzce olur. Güzel bir gün diliyorum.